Dostlar sizlerden artı 100 like bekliyorum. Hani bence yaparsınız. Artı 100 like atarsanız gerçekten emeğimin karşılığını almış mutlu olurum. Abone değilseniz de bir aboneliğinizi alırım. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Yarın gideyim de abi şu ATV Haber'in videosunu yapayım da. İzlenek biraz. Azıcık disleyeyim. Millet dismiss magazin seviyor abi. Ya esas da biz magazin yapmadığımız için de izlenmedik bu son dönemde. Herkes magazin istedi. Biz dedik ki biz gameplay atarız. İzleyicinin istediğini vermedim. Pişman mıyım? Değilim. Magazinin izlenmekten izlenmeyi tercih etmiyorum. Bir durun la. Hocam dur. Şunu 7000 yapalım demiş Can. <laughs> Can kral ya. Eyvallah Can, teşekkür ederiz kral, teşekkürler keyfin. Adam seste gene bağışını atıyor yani. Demek ki bu adam sese çıkmak için atmıyormuş bağışlar, anladın mı abi?
Vallahi. Sesin şekli bağışla abi.
Aynen, adam zirveye ulaştı yani, şu an birlikte yayındayız ama hala bağış atıyor. Demek ki abi farklı bir amacı varmış bu adamın. Bu adamın amacı yanımızda bulunmak, şey yapmak değilmiş. Gerçekten seviyormuş. Aga be. Sen hala yaşıyor musun Masır?
Hop buralardayım abi. Aman
<laughs> Neredesin lan?
<laughs> öldüm.
Aha. Hiç beklemiyorum değil mi? O mermi, bir tane mermi ya koca alanda beni bulmaz diyorsun ama buluyor işte.
Buluyor ya.
Vallahi kim abi bu? Yuvar uzaylı. Burak Ayrancı abi aşamalı yarın geliyor mu, gelmiyorsa ne zaman gelecek? Şimdi aşamalı geliyor mu sorusuna cevabım evet geliyor. Gelmiyorsa ne zaman gelecek diye bir soruya cevap verilebilir mi? Ha bir dakika, tamam. Türkçe doğru. Bende hata var. Aşamalı yarın geliyor. Saat kaçta geldi hakkında net bir bilgi yok. Tahminime göre 12'de gelecek. Güzellik var abi. Her şey var. Üstüne bir de İstanbul kadar kalabalık da değil.
Yani evet, en güzeli o ya.
Bursa güzel ya. Ben de gittim Bursa'ya.
La İsmail ne yapıyorsun? İsmail öldürün.
Ben bir kere <laughs> İstanbul'a gittim. Benim akrabanın düğünü vardı. Ben hayatımda bu kadar kalabalık bir yer görmedim ya.
İstanbul biraz öyle ya. Yaşamak zor da ben dışarı çok çıkmadığım için şu aralarda kalabalığa çok maruz kalmıyorum. İşte bugün muhtemelen kanser olacağım. Bugün bir gidersem eğer. La oğlum dur dur, beni öldürmemen lazım.
Niye böyle bir IQ'ya sahipsin sen Nars ya? Hadi gel yeni kişi gelsin de. Aa. Evet, maçımızı yapalım. Bilmiyorum ya. Ne yapmak lazım? Uzun zamandır bu kadar yüklü miktarda para harcamamıştım. Hazmedemiyorum şu anda. O kadar parayı harcamayı. Lan totalde ne kadar gidecek? 30 bin liraya aldım diyelim şeyi. PS'e. 15 10 yani ben 10 bine zor alacağımı düşünüyorum monitörü. 12 bine alsam 42 bin TL. Yanına bir tane iPad Pro alsam 80 bin.
200 bin lira.
Bir tane de abi yaka mikrofonu Rode'nin 12.000 TL. Yanına bir tane de gimbal'lı hareketli 360 kamera. Dışarıda dış çekimler için. 100.000 TL de o. <laughs> Bunlar hayaller. Şimdi gerçekler arkadaşlar, bir tane monitör alıp geliyorum ben. Niye alıyorsunuz oğlum bu kadar yükü? Alo. Lan beyler gidin. Gidin vallahi teklerim. Gidin lan. iPad Pro al. Yok be arkadaşlar, iPad Pro ihtiyacım yok benim. Ben telefondan gayet oynuyorum oyunu. Oğlum ateş etme bu kadar Knights. Bir dur ya. Lan durun. Lan tekleyemiyorum herifleri. Şaka gibi. Öldür öldür, bir tane daha vur. Geri zekalı takım ya. Ya oynamıyorum mini game falan ya. Vallahi billahi ya. Yürü git oğlum ya. Milletin IQ'su mu düşmüş anlamadım ki. Arkadaşlar valla bu yayını burada sonlandırıyorum. Şimdi ben bu videoyu kanala direkt yüklüyorum. Ardından da Ütopya yolculuğu başlasın benim için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum efendim. Akşama bir yayın daha patlatırız. Eğer erken dönersem aşamalı kastığımız bir yayın. Haydi Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Bye bye.